Zayıflamak için spora gidiyorlar, spor salonuna gidiyorlar. Zayıfladıktan sonra hareketi hemen birden bırakıyorlar. Zayıflamak için yemeği kesiyorlar. Sonra zayıfladıktan sonra birden yemeğe saldırıyorlar. Zayıflamanın tek çözümü hareket etmek. Türkay Hanım, merhabalar.
Hocam merhaba, ben sizi ilk defa takip ediyorum da yeni takip ediyorum ve çok sevindim takip ettiğim için.
Merhabalar. Çok bir mukavele.
Şimdi ben devlet memuruyum, sürekli oturuyorum.
Evet.
Oturmaya alışınca da hareket yapamıyorum. Sigarayı bıraktım, yirmi beş kilo aldım. Sigaraya tekrar başladım. Yaşım elli bir. Yani ben ne yapacağımı bilmiyorum, zayıflayamıyorum. Her seferinde zayıflayıp tekrar kilo alıyorum. Ama zayıflamak için e, ne kullandım? Xenical gibi haplar kullanmıştım.
Evet, öncelikle memur olmanız şişmanlamanıza önünü açan veya doğru olan bir durum değil. Yani sizin memuriyetinizin ne olduğunu bilmiyorum ama eş anlamlı baktığınız zaman çevrenizde sizin gibi memur olup zayıf olan bir sürü insan var.
Evet, tabii ki.
Evet, o zaman mesleğimiz bizi şişmanlatmıyor.
Tabii.
Öncelikle bunu anlamamız lazım.
Tabii.
İkincisi aldığınız...
Yani şunu demek istedim hocam. Hani oturuyoruz sürekli hareket, oturmaya alıştığımız için hareket yapmak zor geliyor gibi.
Ha? İşte e, ona geleceğim Türkay Hanım. Benim zaten e, işim yirmi seneden beri bu alandayım. İnsanların düşüncelerinin değiş, değişerek e, davranış biçimlerini değiştirip kalıcı te- tedavi, yani kalıcı kilo problemini çözmek. Yoksa demin sizin dediğiniz o ilaç normalde çözmez.
Evet.
Ama plasebo etkisi yapar. Birkaç kilo verdirir. Ondan sonra tekrar aldırır falan. Yani bu iş ilaçla çözülecek iş de değil.
Evet.
Öncelikle bunu da e, anlamanız lazım. Yani bu, bu kapıları kapatmanız lazım. Burada boşuna zaman, enerji ve para harcarsınız. Demin dediğim gibi mesleğinizle ilgili de değil. Onu da anlamanızı istiyorum.
Evet.
Evet, hareket minimuma iniyor.
Evet.
Yaşınız çok daha genç. Yani bu yaşta herkes, yani sizin yaşlarınızdaki kişiler tam doğru zaman kilo vermek için en optimal zaman. Çünkü bunu kaçırırsanız altmışlı yıllara gireceksiniz. Sonra yetmişler gelecek. Yani bir daha zayıflamak çok zor. Yani her geçen gün zayıflamak daha da zorlaşıyor hayatlarımızda. Çünkü zayıflamanın tek çözümü hareket etmek. Yani hareket, hareket, hareket. Siz etmiyorsunuz, sevmiyorsunuz, yapmıyorsunuz. Zaten o yüzden şişmansınız yani. <laughs> Hareketli sevmeyi öğrenmemiz gerekir. Ee, küçük adımlarla başlamamız lazım. Küçük adımlarla. Yani hareket ömür boyu sonuna kadar, yani son nefesimize kadar hareketi kabul etmemiz lazım. Çok kilolu işte spora gidip zayıflamak için spora gidiyorlar, spor salonuna gidiyorlar. Zayıfladıktan sonra hareketi hemen birden bırakıyorlar. Bu da çok yanlış. Bu da doğru bir şey değil. Diyet de aynı mantıkla yapılıyor. Zayıflamak için yemeği kesiyorlar. Sonra zayıfladıktan sonra birden yemeğe saldırıyorlar. Çünkü zihnimizde yasaklar daha da o konuda ilgi göstermemizi veya takıntı haline gelmemize sebebiyet oluyor. Dolayısıyla bu iki yöntem de yanlış.
Yapmamız gereken e, şu, benim kitaplarımı okuyun, e, televizyonuma abone olun, orada bilgiler çok fazla anlatıyoruz. Efendime söyleyeyim, YouTube'dan izleyebilirsiniz ücretsiz olarak, orada da e, yayınlarımız var. Instagram'dan takip edin. Bir bilinç seviyesi değişimi bu. Bu bir hemen böyle beş dakikada olan bir şey değil. Ama bir şey anlamanız lazım ki bunun tek ilacı tüketmem gerekiyor.
Tabii ki.
Sanırım arkada bir sürü klasör görüyorum. Klasör de beni şeye hatırlatıyor. Muhasebe falan mı? Yani ekonomi mi üzerine?
Yok şey, kaymakamlıkta yazı işleri müdürüyüm.
Yazı işleri müdürüsünüz. Ee, O zaman bir annesiniz, bir eşsiniz, bir ev kadınısınız, bir kadınsınız.
Dolapları da böyle düzenledik. Tabii.
Dolayısıyla ev ekonomisinden anlarsınız. Gelir, gir, girdi, çıktı. Yani eve bir giren bir para vardır ve de çıkan bir para vardır. Bu ay sonunda denk gelirse, yani uzlaşırsa borçsuz kapanır. İşte çok fazla harcama varsa az gel, gelir sabittir zaten. Çok fazla harcama varsa bu sefer borçlanır insanlar. Yani aslında e, dengeli değil de e, geliri arttırmak değil, yani beslenmeyi arttırmak, beslenmeyi çözmek değil. Aslında gideri arttır, e, gideri arttırmanız gerekiyor. Yani gider artması lazım. Aldığınız enerjileri e, şey yapmamışsınız, harcayamamışsınız. Öyle bakmamız lazım. Eve giren parayı harcamamışsınız yani. O yüzden içeride stok. Bu mantığı hiç affetmeyin. Yani bu mantık tek mantık yani. Bunu ömür boyu bu istikamette düşünmeye çalışın. Alacağınız bir ilaç bile bunu yapıyor mu? Yani evinize giren paranın çıkmasını sağlıyor mu? Sağlamıyor. Yani enerji tükettirmez. Hiçbir ilaç enerjinizi yakmaz yani. Harcamaz yani, tükettirmez. Bunu sizin günlük hayatınızda çeşitlendirmeyle çözmeniz lazım. Yani hayatınızda çeşitlendirmek. Yani merdiven, asansör yerine merdiven, arabayı biraz uzağa park etmek, İlla spor yapmak değil. Yani günlük hayatınızda daha yavaş yavaş daha fazla hareketi sevmek, hareketin şeyini arttırmak. Ha, hareketi sevmek için de tabii doğal olarak kilolarınız çok fazla olduğu için diyelim, sizin için değil de genel anlamda e, normal ideal bedende olan bir insan için sizin e, kilolarınızla günlük hareket etmek daha da zorlaşıyor. Bunu kabul ediyorum. Yani diyelim elli kiloluk birisiyle yüz kiloluk birisinin aynı işi yapması arasında büyük bir fark var. elli kiloluk insan sırtına elli kilo koyup şey yapmıyor yani. O yüzden hareketi kilolar çok sevmezler. Bunu çözmediğiniz sürece bu kilolarla yaşamayı kabul edeceksiniz. Ya da hareketi sevmeyi, hareketi çeşitlendirmeyi, hareketin tekrarı, miktarı, şiddeti hayatına dağıtmayı, e, arttırmayı, bunu istikametinde düşüncemizi yoğunlaştırırsak yüzde yüz kilolar gider. yüzde doksan dokuz bile değil, yüzde yüz gider. Çünkü enerji tüke-, enerji yasaları var. İşte orada e, enerji tüketimi, akışını anlatan yasalar bunlar, fizik yasaları. O yüzden e, kim ne anlatıyorsa anlatsın e, ama termodinamik yasalarını bilmeyen, Newton hareket yasalarını bilmeyen insanlar uzman olamaz. Bu konuda uzman olamaz ki bir sürü, birçok doktor bunu bilmez. Yani termodinamik yasalarını bilmez. E, aynı zamanda biz bir bütün e, diyetisyenler de bilmez. Sizin ihtiyacınız olan enerji e, yakmanız gerekiyor. Vücut ısısınızı arttırmanız gerekiyor. Vücut ısısı artınca içinizdeki yağ dışarıya doğru akar. Bu da işte zayıflamanın sırrı oluyor işin gerçeği. Bedeninizin ağırlık kullanmadan, bedeniniz ağırlık kullanmadan bedenin hareketleriyle e, tabiri caizse e, Her türlü hareket. Bazıları diyor ki yürüyüş zayıflatmaz. Bazı uzmanlar bunu söylüyor. Çok büyük yalancı mı diyeyim, yanıltıcı mı diyeyim, yanlış mı biliyorlar diyeyim. Böyle bir şey yok. Biz enerjimizi, siz kaymakamlıkta çalışıyorsunuz. Ee, bilirsiniz yani mantık olarak bilirsiniz. Siz insanların e, enerjilerini, e, tüketme enerjilerini siz sağlamıyorsunuz. Yani benim günde yirmi dakika, otuz dakika yürüyüş yaptığım zaman bunu kaymakamlık karşılamıyor, belediye karşılamıyor. Ben kendi bedenimden karşılıyorum bu enerjiyi. O anlamda söylemek için söyledim. O yüzden hani hepimiz ister e, yürümek, ister hareket etmek, ister merdiven çıkmak, bunların hepsi kilolarımızın yavaş yavaş erimesine sebebiyet veriyor.
Evet.
Ama unutmayalım, uzun vadeli bir zaman diliminde kişiden kişiye değişir, boyunuza, kas yapınıza değişir ama hepimiz uzun vadeli bir süreçte hareketimiz daha fazla artarsa kilolarımızdan yüzde yüz kurtulur. Yani üreteceğimiz hiçbir bahane yok. Hiçbir hastalık, hiçbir, bazıları işte Hashimoto, bazıları insülin dirençlerinden bahseder. Bazıları işte polikistik hastalıklarım var der. Bazısı şu var bu. Hiçbir engel yok. Yürüyemeseniz bile kilo verebilirsiniz. Yeter ki daha fazla enerji yakın günlük hayatınızda ve bu uzun süre devam etsin. Tamam Türkay Hanım.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Sağ olun.